Arkadaşlar hoş geldiniz. Burada söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kimseye al sat tut tavsiyesi vermiyorum. Almak, satmak, tutmak alıcının sorumluluğu altındadır. Arkadaşlar size bir gerçekten bahsedeceğim. Bunu sizi üzmemek için söylememiştim. Arkadaşlar AKD ve takas analizi denen bölümden aslında bir kağıdın düşecek mi veya yükselecek mi olduğu tamamen anlaşılıyor. Bu eğer takip ettiğiniz büyük kanallar size AKD'siz teknik analiz yapıyorsa bilin ki o insanlar sizi tamamen düşünmüyor. Kazandığı parayı sizin için harcamıyor demek. Çünkü bu AKD uygulamaları gerçekten aylık ücretleri belli bir miktar tutuyor. Ben size gösteremiyorum çünkü benim elimde öyle bir gelir yok. YouTube'dan 1 TL bile para kazanmıyorum. Takip ettiğiniz yüksek bütçeli kanallar varsa bunu bir düşünün derim arkadaşlar, size kime destek verdiğinizi. Yani gerçekten spik kağıtlarda bu AKD o kadar önemli ki bu AKD'den kağıdın düşecek mi veya yükselecek mi olduğunu kesin bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Bunu size söylemek ve açıklamak istedim. Şimdi yan tahtalarda ben destek bölgelerini size söyleyeceğim arkadaşlar. Yan tahtalardaki teknik analizimize geçiyorum şimdi hemen. Arkadaşlar Dagi Yatırım 91 desteğinden tepki buldu ve şu an arkadaşlar 4 saatlikteki direnç bölgesi olan 95-29 bölgesindeyiz. 95-29 bölgesi geçildikten sonra arkadaşlar saatimizi günlüğe almamız gerekiyor ve günlükten takip etmemiz gerekiyor. Diğer direnç bölgemiz ise arkadaşlar 97-29, yani 97 TL 30 kuruş olarak gözüküyor. Üstteki güçlü direnç bölgemiz ise arkadaşlar 100 TL ve 105 TL 30 kuruş olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar Derlüks hissemiz ise arkadaşlar 25 Mart 2025 tarihinde yaptığı dip noktasından destek buldu ve ikili dip yaptı arkadaşlar. Ve o fiyat bölgesinden tepki buldu. Şimdi takip etmemiz gereken seviyeyi sizlere söylüyorum. Saatlikte 36,5'u geçmemiz gerekiyor. Ondan sonra süremizi 2 saatlikten bakacağız. 2 saatlikte arkadaşlar yarın salı günü kaç? 36.91'i geçersek arkadaşlar, 36.91'i geçersek 38.5'u test edeceğiz.
39,5 oldu süper trend. 4 saatlikten takip ettiğimiz zaman ise arkadaşlar 37.91 EMA 41'de süper trend, 41.81'de süper trend direnci. Sırayla takip etmemiz gerekiyor. BGO'ya baktığımız zaman arkadaşlar biraz seri olmaya çalışıyorum. Evet. Güzel. Yükseliş devam ediyor. 4 saatlik geçtiyse arkadaşlar günlüğe geliyorsunuz. Evet arkadaşlar, günlükte hareketli ortalamaya kadar gelmiş. Hareketli ortalamayı geçerse takip edeceğimiz direnç seviyesi 8.94. 8.64 geçilirse 8.94'ü takip edeceksiniz. 8.94'ü geçerse arkadaşlar yeni bir analiz daha yaparız. 8.94'ü geçerse bana haber edin. Elinde VG olan arkadaşlar. Tureks tavan oldu. Evet. Tureks tavan oldu. 18.5 direncini test edeceğiz yarın. 18.5 geçilirse arkadaşlar 20.94'ü test edecektir. Bu ikisinin geçerse arkadaşlar yeni bir analiz daha yaparız. Zaten her gün güncelliyorum analizleri. Sümer tavan olmuş. Evet. Sümer zaten 174,5 174 175 desteği olduğunu söylemiştim. Destekten tepki buldu. Evet, 189,5 direncini de geçti. RSI olarak ne durumda? RSI olarak büyütelim şunu. La bir aksilik çıkacak ya. RSI olarak bir direnç bölgesi bulunmuyor. Sadece grafikten takip edeceksiniz. Evet, grafikten de nereyi takip edecekler? Tabii ki de burayı. 204'ü tekrar deneyecek mi takip edeceksiniz. Ondan önce bir yer var mı? Yok, aynen öyle. Ondan önceki tepesi o. Zaten 190'mış. 190'dan sonra 204'ten düşmüş. Yani 204 takip edilecek. Şuralarda da küçük dirençler var mı bilmiyorum. Bir zamanı küçültmem lazım. Aynen varmış. İyi ki küçültmüşüz. 195 TL 30 kuruş. 4 saatlikteki direnç noktası. 195 TL 30 kuruşu geçerse 204'ü test edecektir. Geçiyorum. Edip 0.7. Edip ne yapmış Edip bugün?
Evet, Edip yataya bağlıyor ve fiyat trend yükselen noktası fiyata, kağıdın güncel fiyatına doğru yetişmeye başlıyor. 26.34'e kadar çıktı. Bunu günlükte takip edersek, evet, yine 36 hedefi duruyor. Onun için tabi ama 29'u geçmesi lazım. 29'dan sonra şurayı geçmesi lazım. Burada bir ikili tepe yapıp geçecek mi? 32 seviyesine gelse bile 36 olacağı şüpheli. Çünkü 32'de bir ikili tepesi var, yapacak. 32'yi geçerse 36'ya gidebilecek arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Evet arkadaşlar, Etiler Gıda düşenini kıramıyor. Dostum şunu bırakır mısın? Şunu yarın alırsam Etiler Gıda'nın düşeni kırma noktası 9.23, fiyat 8.77. Bugün 0.2 artı ile yapmış arkadaşlar. Aşağıdaki ikili dip destek noktası 8.20. Arkadaşlar bilginiz olsun, 8.20'yi kaybederse 7.81. Yaprak Döner arkadaşlar %2'ye yakın bir yükseliş yapmış. Evet, Yaprak Döner ne yapıyorsun Yaprak Döner? Yaprak Döner bir tepki bulmuştu ama dediğim gibi 276.5 direncinden red yedi arkadaşlar. 276.5 geçerse arkadaşlar 320'ye doğru bir daha deneyecektir ama 276.5'u geçmesi gerekiyor. Geçtim. Banvit düşenini kırabildi mi bugün? Evet, o gene kıramadı. Geçiyorum Banvit. Evet, Banvit yeni dip oluşturdu. Şurada. O sonra destek buldu. 191.5 direncine geldi, takıldı. Düşeni kırma bölgesi ise 205. Sanfm unutmayalım. Sanfm tavan olmuş. Taban demişim. Arkadaşlar tavan olmuş. Günlükte hareketli ortalamaya kadar gelmiş. Dediğim gibi arkadaşlar Bu hisse arkadaşlar ana yükselenden destek buldu ve yükseldi arkadaşlar. Böyle olacağını tahmin etmiştim zaten. Şimdi takip etmemiz gereken seviye, yani günlükte 4 saatlikte buna al gelmiştir tahmin ettiğimce. Bir bakalım, gelmediyse orayı takip edeceğiz. Evet, tam tahmin ettiğim gibi çoktan al gelmiş. Bunu o zaman günlükten takip etmeniz gerekiyor. Günlükte arkadaşlar bakın şurada bir ikili tepe yapacağız. Burada bakın bu bölgede 18.47'yi geçerse arkadaşlar 19.38'i test geçmeye çalışacaktır veya test edecektir ama önce 18.47 bölgesini geçmesi gerekiyor. Tabi o kesin bir bölge değil. 18.47 ile şu diğer mum arası da geçerli arkadaşlar. Nasıl anlatayım? Şuradan başlıyor riskli bölge. İkili tepe bölgesi. Mumu alalım. Aynen şununla 17.21 ile 18.47 arasında dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü burada da bir ikili tepe oluşturma imkanı mevcut. Şimdi Odine de çok güzel yükselmiş. Şu Odine'ye bakmak istiyorum. Hadi koçum Odine. Odine 4 saatlikte al gelmiş mi? Gelmiş. O zaman günlükten takip etmemiz gerekiyor. Evet. Şuradaki ikili tepesini geçmiş. Şurayı kapanış olarak geçmiş. Şimdi burayı takip etmemiz gerekiyor. 81.80'i geçer ise arkadaşlar bakayım bir şöyle. Aynen öyle. Şurada da bir ikili tepe yapmış. Çatır çatır aşağıya gelmiş. Cayır cayır düşmüş. Çatır çatır düşmüş. 81.80'i geçer ise arkadaşlar 85, yani 81.5'u geçerse diyelim. Yarın eğer direnç bölgesini geçerse 85'i test edecek, başarılı. Arkadaşlar lütfen bana destek vermeyi unutmayın. Bakın arkadaşlar, bu kanalımı büyütmemde yardımcı olursanız ben AKD programını satın alırım. Bakın AKD programını satın alırım.
Arkadaşlar, size kağıt yükselecek mi düşecek mi diye gösteririm arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bu kurumu aldı. Size gösteririm arkadaşlar, şu kurumu, şunu Bank of America aldı diye hemen video çekerim. Bank of America şunu sattı diye video çekerim. Bank of America, HSBC, bir kurum şunu yüklü aldı, yani bir kurum şuna yüklü gireceği zaman size haber veririm arkadaşlar. Hem gözüm hem gösteririm hem söylerim arkadaşlar. Benim kanalımı desteklerseniz hepsini yaparız. Bu kanalda hiçbir YouTube kanalında ben AKD gösterip şu kağıt yükselecek veya yükselebilir arkadaşlar diyen bir kağıt, bir borsa kanalı görmedim. Görmedim, görmedim. Arkadaşlar videoyu çok uzattım, kapatıyorum. Herkese bol kazançlar dilerim.